Buradaki il merkezi kentsel niteliği ağır basan bir bölge olduğunu Samsun'un söyleyebiliriz. İlkadım ilçesi kentsel bir ilçe. Koyu renk gördüğünüz kentsel, açık renk gördüğünüz ise kırsal ağırlıklı ilçeler. Atakum, Bafra, Çarşamba gibi ilçelerin yoğunluğunu görmekteyiz. Nüfus büyüklüklerine bakınca Samsun 2007'den bugüne kadar bir artış, çok fazla önemli bir artış olmayan bir şehir. Nüfusun %1.66'sı burada yaşıyor demiştik. Net göç o günlerden, yani 2007'den bu tarafa eksi durumunda. Nüfusu azalan ve göç veren bir il, kentleşme artıyor buna rağmen. Projeksiyonlara göre de nüfus artışının devam edeceğini düşünüyoruz. Azalışını özür dilerim. Kentleşmeye bakarsak, kentli nüfus ve kentleşme oranlarında yine deminki verilerin detaylandırılmış ve yıllara dağılmış şekli var. Kent ve kır dağılımında kır hane halkı nüfusu, hane halkı büyüklüğü 4.30'larda, kentli ise 3,5 Türkiye ortalamasını yansıtıyor. Ama Türkiye'nin kırsal alanda yaşayan hane halkı büyüklüğünün ise çok fazla üstünde. Yakın çevresinden, yani doğudan göç alıyor. Ordu, Trabzon, Amasya, Giresun ve Rize'den. Daha batıya bir göç için ise ilk basamak ve sıçrama taşı oluyor. Büyük şehirlerden de yıllar önce gitmiş olanların bir tersine göçü de söz konusu. Özellikle emekli olan bir kesimden tespitlerimize göre tersine bir göç söz konusu. Verdiği göç, buyurunuz.
Neşecan Hanım, bir araya girebilir miyim?
Evet, tabii ki.
Biraz interaktif olsun, hem böyle sohbet olur.
Buyurunuz. Tabii, çok seviniriz. Tabii ki. Tabii. Buyurunuz.
Burada bizi izleyen değerli konuklarımız şöyle bir algı yaratabilirler kafalarında. Samsun nüfusu azalıyor. Vay anasını ya, Samsun demek ki öyle istikbal vaat etmiyor. Arkadaşlar, Türkiye'nin nüfusu artan şehirlerini sıraladığımız takdirde sayısı zaten 3'ü 5'i geçmiyor Türkiye'nin nüfusu artan şehirleri. Bunlar Marmara Havzası'ndaki şehirler, bunlar Ege Havzası'ndaki şehirler. Yani İstanbul, Kocaeli, Bursa'nın, Ankara'nın nüfusu artıyor. Ege Havzası dediğim İzmir ve etrafının nüfusu artıyor. Bunun dışındaki Türkiye'nin bütün kentlerinin nüfusu azalıyor. Hem de bu azalma hızı öyle az bir azalma da değil. Bizimki son derece kabul edilebilir sınırlar içerisinde bir şey. Yani bizim nüfusumuzun azalması, Türkiye'nin belli bölgelerindeki belli çekim ve belli gelişme trend ve kalkınma hızının Türkiye coğrafyasıyla orantısız olmasından kaynaklanan bir şey.
Evet. Evet.
Yani şehirle ilgili algıyı olumsuz etkiler diye Düzeltmek istiyorum ne olur.
Yok. Zaten onu en Sonunda bağlayacağız.
Yani burada böyle bir şey yok. 2007'den bu yana Samsun nüfusu 1 milyon 251 bin 250 bin 200 işte 250 bin 500 bilmem ne.
23, 28.
Yani ha niye artmıyor? Efendim o kadar fazla bir İstanbul çekimi ve akımı var ki sadece Samsun'da yok bu. Hele hele Doğu Karadeniz'in şehirleri su gibi İstanbul'a doğru akıyor.
Evet.
Efendim Güneydoğu'nun şehirleri su gibi İstanbul'a ve güneyde Akdeniz Havzası'na, İskenderun Havzası'na doğru akıyor. <laughs> Bunun en az aktığı yer Samsun'dur ve durdurulabilecek ölçekte bir şeydir ve gelecekte de duracaktır diye umut ediyorum. Böyle bir iyimserlik çizmem gerekiyor.
Evet. Yok, şöyle bir durum var. Zaten estağfurullah bir yere bağlayacağız.
Teşekkür ederim.
Şöyle ki Samsun'daki gelişmelere ve yapılacak yatırımlara uygun olarak bu tersine çevrilebilir şeklinde rapor bağlıyor zaten. Batı'da bu arada şunu irdelemek isterim. Geçen yıl YÖDER olarak 2023 vizyon raporu yaptık. Ve orada bütün illeri 2023 perspektifinde nüfusu artması belli şartlara sağlanması durumunda artacak 45 ilden biridir Samsun. O inceledim o raporu gelmeden ve 45 ilden biri eğer belli varsayımlar, belli istihdam olanakları gerçekleşirse bu tersine dönüp 45 ilin içine girebiliyor. Batı'da büyük şehirlere göç dalgası baskın demiştik. Batı'daki büyük şehirlere İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa ve Eskişehir, Sayın Başkan'ın söylediği gibi bu illere bir geçiş söz konusu. Tersine göç de mümkün oluyor. Eğitim verilerine baktığımızda göstereyim. Buyurunuz. Aldığı göçler Trabzon
Bakın lütfen buna bir bakın.
oklarla gösteriyoruz haritada.
Bu okların en kalın olanı enteresandır, Ordu'dan. Yani herkeste şöyle bir yanlış algı var. En çok Trabzon'dan ve Rize'den Samsun'a göç var gibi bir algı var. Değil. En çok göç Ordu'dan var. Onu takip eden oranda Trabzon'dan var. Daha sonra Giresun var, değil mi? Öyle görüyorum ben de oradan. En az boyutta da Rize'den ve Artvin'den var. Ama en yoğun olanı şeyden, siz söyleyin, Ordu'dan.
Ordu'dan.
Samsun'da biliyorsunuz Aybastılar Mahallesi, Korganlılar Mahallesi, Kumrulular Mahallesi, mahalleleri var. Yani bu o bölgedeki kırsal kesimdeki ekonomik yaşam şartlarının iyi olmamasından kaynaklanıyor. Ama bu insanlar burada da belli bir süre durduktan sonra buradan demin gösterdiğimiz gibi İstanbul'a göç ettiği için <laughs> Samsun göç veriyor gibi gözüküyor. Yani biraz da burada negatif oluyor ama ben bunun düzeleceğine inanıyorum.
Biz de inceledikten sonra inandık, zaten öyle bağladık raporumuzda. Eğitim verilerine gelirsek, İlkokulda öğretmen başına öğrenci sayısı Türkiye ortalamasının biraz altında, ancak ilkokul net okullaşma oranı da birinci sırada Türkiye'de. Ortaokul net okullaşma oranında ise 7. sırada. Eğitim göstergelerinde iyi sıralarda yer almakta ve ülke ortalamasının da ayrıntılarına baktığımızda üstüne çıkıyor. 15 yaş ve üzeri nüfusun %50'si ilkokul düzeyinde eğitime sahip, yüksekokul ve üzerinde eğitime sahip nüfus oranı ise %9. İlde bir özel vakıf üniversitesi olmak üzere iki üniversite bulunuyor. Biri 19 Mayıs Üniversitesi, bir de Canik Başarı Üniversitesi olmak üzere ve buralarda 35 bin öğrenci okuyor. Sağlık verilerine geldiğimizde yine güzel bir tabloyla karşılaşıyoruz. Türkiye'de 12. sırada 100 bin kişi başına düşen hastane yatak sayısında 12. sırada yer alıyor. Bir sağlık şehri diye sabahta vurgulanmıştı. Hekim sayısı olarak 8. sırada, hemşire sayısı olarak da 10. sırada ve ulusal ortalamalarda çok üstlerde yer alıyor. Evlenme boşanma verileri yine bizim gayrimenkul, özellikle konut üretimi için önemli bir yol haritamızdır. Buradan çok şey elde ettik raporumuzdaki sonuçlara ulaşmak için.
Affedersiniz, biraz önce Ordu'dan Samsun'a çok göç var demiştim. Ordu Belediye Başkanımız tam adının üzerine geldi. Hoş geldiniz Seyit Bey, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim. Burada biz Samsun'un 2008-12 yılları arasındaki konut arzının hesaplanması için evlenme boşanma oranlarına baktık. 10.000 adet evlenme oluyor yılda ve 1800 adet boşanma gerçekleşiyor son dönemde. Evlenme oranı düşüyor. Türkiye ortalamasının altında düşüyor ama. Boşanma ise son 5 yılda %37 oranında artmış. Bu da bize konut üretiminde solo yaşamın gündeme geldiğini ve bireysel yaşamdan yeni konut ihtiyaçları doğabileceğini gösteriyor. Son 3 yıla göre her yıl yaklaşık bu düzeyde bir gerileme söz konusu evliliklerde. Nüfus öngörüleri ise başta da söylediğimize göre nüfus kaybı ve gerilemeyi bahsetmiştik. Azalan nüfus ve göçe rağmen kentleşme yalnız ciddi anlamda artıyor. Kentli nüfus önümüzdeki yıllarda, önümüzdeki 10 yılda ciddi oranda artacak. Şu anda 68'lerde olan kentleşme oranı %80'lere kadar uzanacak.
Küçülen hane halkı sayısı neticesinde de hane sayısı artacak. Yani hane halk, içeride yaşayan kişi sayısı azalıyor ama hane sayısı aynı oranda artıyor. 3,60 şu anda hane halkı sayısı, hane halkı büyüklüğü Samsun'da Türkiye ortalamalarıyla paralel ama 3,13'e kadar düşüyor. Gayrimenkul sektörüyle ilgili öngörülerde konutla başlıyoruz. Alınan yapı ruhsatları ve yapı kullanım izin belgeleri 2007-2010 yıllarında ciddi bir artış, gördüğünüz gibi mavi çizgiyle ciddi bir artış yapıyor. 2010 yılında sıçrama görüyoruz. 2011'de göreceli bir düşüş var. 2012'de tekrar yükseliş söz konusu. Yapı kullanma izinleri yıllar itibariyle kırmızı çizgide gördüğünüz gibi stabil. Samsun konut stoğu 2000 yılı bina sayım istatistiklerine göre 222.484. Bunun üzerine belli varsayımlarla yürüyoruz ve 2001'den 10 yılına kadar yapılan deminki verilerden elde ettiğimiz stoğu ekliyoruz. 2011 ve 12'de yapılan yine alınan ruhsatları eklediğimizde toplam konut stoğunun 321.670 olduğunu görüyoruz. Ev sahibi olan hane halkı oranı Türkiye'de %67'dir. İstanbul %60, Ankara'da İstanbul aşağı yukarı aynıdır %60. Samsun'da ise ciddi bir ev sahipliği oranı var. %73,5'la hem iki büyük şehrin hem de Türkiye ortalamasının üstüne çıkıyor. Bina inşa yılı 2001 ve sonrasında yapılan konutlarda Türkiye ortalamasının altında. Yani şu anda Samsun'da bulunan toplam konut stoğunun sadece %20'si 2001 yılı sonrası yapılmış. Yani deprem yılından sonra yapılan sadece %20'sidir. Türkiye ortalaması bile %22'dir. Dolayısıyla ciddi anlamda bir stok, yaşlı stoktan bahsedebiliriz. 2000 yılı öncesi yaklaşık 30.000 konut ruhsatsızdır. 2000 yılından sonra ise ruhsatsız yapılaşmaya izin verilmemiştir. Belediyede yaptığımız çalışmalardan gözlediğimiz. Konut satışları da 2008-12 yılları arasında belli bir oranda artıyor. 2013 yılında Samsun konut satışlarının Türkiye içindeki payı %1.6'dır. Birinci çeyrek ve ikinci çeyrek 2013 rakamları da birbirine paralel olarak yeni veri olarak girdik raporumuza, görmektesiniz. Ciddi anlamda bir satış var.
İl kredi stoğu, ilin kredi stoğu yani mortgage kredilerinin kullanımı 1,5 milyar TL şu anki haliyle. 2008'den itibaren konut kredisi kullanımı düzenli artış yapmış ve 2013 ikinci çeyrek verilerine göre 15. sırada yer alıyor Türkiye'de. Samsun konut tercihleri yaptığımız çalışmalarda gözlediğimiz üzere 125 metrekare ve üzeri konutlara öncelikle 3+1 veya 4+1 konutlar tercih ediliyor. Manzara bir tercih sebebi ve geniş balkonlar olmazsa olmazı şehrin. Kentin gelişimi batıya doğru ve kent merkezi çeperlerinde de düzensiz konut yapılaşma alanları var. Zaten burada kent merkezini kırmızıyla düzenli yapılaşma alanlarının batıya doğru site karakterli ve düzenli yapılaşma alanı batıya doğru gittiğini gösteriyor. Ve kırmızının çevresinde de düzensiz yapılaşma ve dönüşüm bekleyen alanlar gözüküyor. Konut talebinde öncelikli iller batıdan doğuya doğru 1, 2, 3 ve 4 diye numaralandırılmıştır. Atakum, İlkadım, Canik ve Tekkeköy ilçeleri tercihte sıralanmış olarak geliyor. Planlı gelişen konut bölgeleri ise yeni gelişen düzenli konut bölgelerinin hepsinin çeperlerde yer aldığını görüyoruz. Yeni konut gelişim alanları ise kentsel dönüşüm projelerinin olduğu alanlar olarak önümüzdeki dönemlerde ön plana çıkacak. Peki bu ilçelerde tercih gören ilçelerde ayrıntılara, fiyatlara baktığımızda en tercih edilen ilçe konumunda olan Atakum'da fiyatlar 600.000 TL ve üzerinde. İç kesimlerde kapalı site konutları 300.000 lira ve üzerinde, apartman tarzı konutlar ise 130.000 TL ve üzerindedir. Ortalama metrekare fiyatları 1100 ila 3500 seviyesinde gerçekleşmiştir. İlkadım ikinci numara, yani tercih numarası olan İlkadım ilçesinde kapalı site tarzı konutlar 180.000 TL ve üzeri, apartman tarzı konutlar ise 100.000 TL ve üzerinde gerçekleşmiştir. Fiyatlar 900 TL bölü metrekare ve 2200 TL bölü metrekare ortalamasında vurgulanabilir. Canik ilçesi konut stoğu özellikleri nasıl? Yine 150.000 lira ve üzerinde site tarzı konutlar, 80.000 lira üzerinde apartman tarzı konutlar ve 700 ila 720 lira ila 1200 TL arasında bir fiyat skalası mevcut. Tekkeköy ilçesinde ilçede konut fiyatlarının 80.000 ila 120.000 TL arasında olduğunu gözlemledik. Ortalama metrekare fiyatları 720 ila yine 1200 TL arasında. Öne çıkan ilçelerdeki yine sıraladık ve buradaki metrekare birim fiyatlarını toplu olarak gösterdik bu slaytta. Yıllara göre Samsun'da alınan yapı ruhsatları ve yapı kullanım izin belgeleri burada da bir diyagram halinde görünüyor. 2010 yılındaki bu çerçevedeki pik yapma durumunu görüyoruz.
Peki Samsun ili konut ihtiyacı var mı? Samsun'da bir konut ihtiyacı var mı? Biz Samsun'da konut ihtiyacını ikiye ayırdık. Kentleşme kaynaklı konut ihtiyacı, İkincisi ise yenileme ihtiyacı olan, yenilemeden kaynaklanan konut ihtiyacı. Kentsel nüfus artışını bir kere kentleşme kaynaklı konut ihtiyacını kentsel nüfus artışına bağladık. Yani kent nüfusu artıyor ise o zaman kentlerde bir yeni stok, yeni yapılmış stoğa ihtiyaç vardır şeklinde yorumladık. Ve kentli hane halkı sayısındaki düşüşü de buna bir destek kabul ettik. 2013-2023 yılları arasında yıllık ortalama kentleşme kaynaklı konut ihtiyacı ise raporda çok detaylı olarak irdelenmiş ve 7000 şeklinde bulunmuş oldu. 7000 adet bir konut ihtiyacı söz konusu. 2000 yılı ve öncesinde yapılmış olan konutları da yenilenmesi gerektiğini, daha doğrusu ekonomik ömürlerini tamamlamaya doğru gittiğini düşündük. Ve buradan bir varsayımsal olarak bir yere vardık ki sabahki verilerle tutuşuyor. Biz 150 bin bulduk, sabah 120 bin dendi. 2000 yılından bu yana 13 yıl içerisinde bu konutların bazılarının yenilendiğini düşündük. Hepsi de aynen durmuyor dedik. Ve belli bir yüzdeyle yıkıldığı varsayılan ve yeniden yapılanları çıkardığımızda 150 bin konut olarak sonuca vardık. Bu stoğun ise biz çok, yani biraz daha kötümser mi diyeyim, daha gerçekçi mi baktık? 30 yıl içinde yenileneceğini varsaydık ve 2043 yılına kadar yenilenirse bu stok 5000 adet yıllık bir dönüşüm kaynaklı konut ihtiyacının olabileceğini düşündük. Bu iki en sağ sütunda gördüğünüz gibi bu iki rakam 7000 ve 5000'i topladığımızda 12.000 TL'lere tekabül ediyor ve burada aslında tüm anlattıklarımı özetleyen bir tablo var. Kentli hane halkının düşüşü, kentli hane halkı sayısının aynı şekilde yükselişi, kentleşme oranının yükselişi ile bu hesaplamaların yapıldığını kanıtlayan bir tablo. Peki dönüşüm nerelerde olacak? Toplamda 46.000 konutun dönüşümü planlanıyor şehirde. Kıran Mahallesi'nde yaklaşık 401.000 metrekarelik bir alanda TOKİ ile işbirliği yapılarak bir dönüşüm gerçekleşecek. Tekkeköy ilçesinde yine 39.000 metrekareler dolaylarında TOKİ'ye devredilmesi çalışmaları sürüyor bu alanın. Ve bu bitişik 4600 metrekare alanla TOKİ kentsel dönüşüm ve ucuz konut çalışmaları yürütecek şehirde.
Gazi Osman Paşa Mahallesi'nin yaklaşık 30 hektarlık alan 6306 sayılı kanun kapsamında riskli alan ilan edilmiş durumda. Yani orası da dönüşüme hazır. Anadolu Zeytinlik Kadıköy Kentsel Dönüşüm Bölgesi toplamda 80 hektarlık bir alanda yine riskli alan ilan edilmiş. Çatalarmut Mahallesi'nde yapı yasağı bulunduğu için burada bulunan konutlar taşınarak bu bölge rekreasyon faaliyetleri için kullanılacak ve riskli alan ilan edilmesi için de çalışmalar sürüyor. Sanayi Mahallesi Tekkeköy ilçesinde yer alıyor. Bölgede bulunan yaklaşık 25 hektarlık alanda proje çalışmaları sürüyor. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı da bu konudan haberdar. Kamu altyapı yatırımları neler şehirde? Bir kere havaalanı 1999'da açılmış ve bu havaalanı açılışıyla şehir dışarı gelişimini çok pozitif anlamda sürdürmeye başlamış. Ayrıca hafif raylı bir sistem sanırım 10.10.2010 tarihinde gündeme gelmiş bir hafif raylı sistem var. 60 bin yolcuya hitap ediyor her gün ve 15.7 kilometreden oluşuyor. 16 araç var ve 5 aracın da eklenmesi düşünülüyor. Ciddi bir rahatlık sağlıyor şehirde. Bu sistemin batı ve doğu yönlerinden değişik ulaşım modları kullanılarak da geliştirilmesi, uzatılması planlanıyor. Yat Limanı projesi, sahil bandı güzelleştirme projesi, Yaşar Doğu Salonu, 7500 kişilik bir Yaşar Doğu Salonu var. Kongre ve Fuar ve Kongre Merkezi kompleksi, bunun şehre önemli, dikkat çekici ve gelişimine katkıda bulunan unsurlar. Yine şehir stadyumu da ciddi anlamda bir ulaşım gereği doğuruyor ve bu bir sinerjiyle şehir birbirinin içinde hareket ediyor. Ticari gayrimenkul sektörüne gelirsek hızlı bir şekilde Türkiye genelinde bir ortalama verirsek şu anda Türkiye genelinde Temmuz 2013 yılın 2013 itibariyle 299 AVM var. Türkiye genelinde bu rakam 8.3 milyon metrekare kiralanabilir alana tekabül ediyor. Türkiye ortalama kiralanabilir alan değeri 1000 kişi başına 106 metrekare. Samsun'da şu anda 6 AVM var ve toplamda 162.848 metrekare kiralanabilir alan mevcut. Samsun ortalaması ise 1000 kişiye düşen 130 metrekare olarak hesaplıyoruz. 2011 DPT verilerine göre Samsun ili sosyoekonomik gelişmişlik sıralamasında 81 il içinde ulusal ortalamanın hemen üzerinde ve 32. sırada yer alıyor. Samsun kişi başına ulusal gelir ortalamasının ise biraz altında 13.363 dolar seviyesinde. Burada yine AVM sayılarının 2006